Aret hocama bir soru daha. Melis diyor ki otuz yedi yaşındayım. Bir yıl içinde iki bebek kaybettim. Rahim duvarım inceymiş ve hamile kalınca kanım pıhtılaşıyormuş. on kez hamile kalsam da belki biri yaşar dediler. Doğru mu Aret hocam?
Bu kadar bu kadar moralini bozmasın.
Bozma moralini.
<laughs> Bu kadar moralini bozmasın. Şimdi eğer e, pıhtılaşmayla ilgili problem varsa o çok kolay. Kan sulandırıcı veriyoruz. Bu olay bitiyor. En çok zorlanılan durum rahim içinin ince olduğu durum.
İnce olması.
Çünkü bebek oraya e, yapılıyor.
Ona da bir şey yapıyordunuz, siz anlattınız geçen, evet.
Bebek bebek rahim içerisine yerleştiği zaman beslenemiyor, büyüyemiyor ve düşük oluyor. O zaman ne yapacaksınız? Tüp bebek yapacaksınız. Bebek, bebeği elinize alacaksınız. Ne zaman rahim iyi ise o zaman bebeği yerleştireceksiniz. Çünkü o da aydan aya değişen bir şey.
Hmm.
Ee, bazen de rahmin içerisine girip rahimi, hani böyle vücudunuzda bir yeri kaşırsınız kabarır ya, rahim içerisine de girip orayı uyarıp e, kalınlaştırabiliyoruz ve bir şekilde bunu halletmeye
Evet, evet.